Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, hepimize çok geçmiş olsun. Herkesin başı sağ olsun. Bugün on Şubat Cuma. Ee, depremin dördüncü, beşinci günü artık. Ee, günlerdir <laughs> hepimiz zombi, zombi gibi geziyoruz. Gerçekten artık yani ne diyeyim bilmiyorum. Ee, ben de herkes gibi televizyon ve telefon başında bu süreci takip ettim. Bir şeyler yapmak için çabaladım. Yani sonuç olarak e, hiçbirimiz kolay geçirmedik bu süreci ki geçti de diyemeyeceğim. E, ama ben bugün dedim ki artık sosyal medyaya bugün bakmak istemiyorum. Haberlere özellikle bakmak istemiyorum. Biraz böyle oturayım masamın başında. Şu beni mutlu eden defterlerimle, kalemlerimle ilgileneyim. Biraz da işlerim var, onlara bakayım. Ee, ve dedim bir vlog serisi çekmeye başlayayım. Bu süreç geçtikten sonra paylaşmak için. Ee, çünkü böyle şeyler bunları yap, yani başına oturmak için bahane oluyor. Hani video çekeceğim, bari onun için oturayım. Yoksa oturuyorum ve ikinci, üçüncü dakikada, maksimum onuncu dakikada kalkıyorum bir şey yapmadan ya da telefonu alıp elime bakıyorum. En azından burada <laughs> telefon şu anda tripodda takılı ve, e, bir şeye girip bakamıyorum. O yüzden böyle bir karar aldım. Ee, yani bugün on Şubat. Her gün yaptığım journal'larla, işte defterler, kalemlerle ilgili şeylerimi çekeceğim. Ee, ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ee, ruh halim, modum da belli. Zamanla yükselecektir. Onun için yapıyorum zaten bunu. Siz de buna eşlik edeceksiniz. Hem de böyle süreçlerde nasıl daha sağlam ayakta durabiliriz, ayağa kalkabiliriz. Belki biraz hepimize motivasyon olur. O zaman hadi başlayalım. Bugün bir paket geldi arkadaşlar. Uzun zamandır bekliyordum. Paketi açtım tabii ki ama <laughs> şöyle varlığından haberdar olun. Görün siz de, göstereyim. Hunharca açılmış bir paket. Ee, biraz da bu motivasyonum oldu diyebiliriz gerçekten.
Şimdi paketten çıkanları da açtım çünkü böyle bir video çekeceğimi falan hiç planlamamıştım aslında. O yüzden önce şunları göstereyim. Bu arada paket Amazon Japonya'dan geliyor. Ve hmm, bakıyorum tamamı Hobonichi ürünlerinden oluşuyor. Evet. Önce şunları göstereyim. Bununla, ay, gösterememişim. Şunları şöyle alayım mı? Hah. Bunlar Nisa'nın. Biz Nisa ile birlikte bir sipariş verdik. Bu siparişle ilgili de aslında söylemek istediğim bir şey var. Şu an tam tutarlardan emin olamasam da faturaya bakıyorum ama oradakiler falan bazen değişebiliyor bir şeyler de. Ee, bu siparişteki ürün tutarı, gönderim tutarı ve ka- şey vergi üçü, hani total en son ödediğiniz tutar oluyor ya Amazon'dan sipariş verirken. O üçü şeyi geçiyordu. Bu sınır var ya, Türkiye'deki gümrük vergisi sınırı yüz elli euro. Onu geçiyordu. Ama hani çok küçük bir miktar geçiyordu ve onun içinde vergi de var. Biz versek mi, vermesek mi? Tamam vermeyelim dedik falan hatta bir ara. Dedim ki Nisa'ya herkes ayrı sepet <laughs> yapsın. Ee, ondan sonra durdum düşündüm ya, dedim Nisa bu şey kısıtlama yüz elli euro kısıtlaması şeyden dolayı var. Hani vergi kesilirken alınıyor, konuşamadım. Bu yüz elli euro kısıtlaması vergi kesilirken hani hesaplanıyor. Ama bizim şu an bu tutara vergi de dahil. Biz o kısmı düşünce zaten o limiti aşmıyoruz. Bence alalım dedim. O da alalım Selin dedi. İkimiz de e, bunu şey yaptık, göze aldık ve siparişi verdik ve takılmadı. Ama çok minik bir miktar geçiyordu ve dediğim gibi ürün ve gönderim ücretini topladığımızda aslında geçmiyordu da. Ondan cesaret alıp sipariş verdik yani. Ee, bunu da burada belirteyim istedim. Yani bu şey size de cesaret vermesin ama hani çok minik şeylerde takılmıyor, haberiniz olsun diye bunu da burada söylemek istedim. Neyse, dediğim gibi biz Nisa ile birlikte sipariş verdik. Ayrı ayrı gönderim ücreti ödemeyelim diye. Ee, bunlar Nisa'nın siparişleri. Ben zaten burada şimdi normalde göstermezdim Nisa göstersin diye ama bu videoları çok çok sonra paylaşacağım için göstereyim. Büyük ihtimalle o zamana kadar Nisa göstermiş olacaktır. Şimdi benimkilere geçelim de onları da inceleriz. Benzer şeyler onda da var.
Benimkilerin paketlerini, o dış jelatinlerini çıkarttım. Onun için, onun için böyle açık haline bakacağız. Şimdi Hobonichi Spring koleksiyonunu çıkardı biliyorsunuz. Onda da şu tatlış şişko kulaklıklı tavşan figürü var. Ben de açıkçası bunun için Hobonichi'nin sitesinden sipariş vermek istiyordum ama e, orası tabii daha uzun sürüyor, daha çok ödenmeler çıkıyor falan. E, oradan ortak da birini bulamadım. Simay da sipariş verdi ve onun limiti çoktan dolmuştu. Onunla da şey yapamadık falan filan. E, ona üzülürken baktım ki aynı anda direkt yani çıktığı gün Hobonichi'nin sitesine de gelmiş ve hiç öyle uzun günler falan da vermedi. Hemen aldım ben de. Aslında e, sepetimde pencil board'u falan filan, o defterleri falan da vardı. Yani bu koleksiyondaki şeyleri çok beğendim ve almak istiyordum. Çünkü ben tavşanı çok seviyorum ve böyle bir pembe tavşan, elinde şöyle Hobonichi defteri var. <laughs> Kulaklıkları, kalemi, yani çok güzel. Gerçekten benim çok sevdiğim bir e, karakter oldu bu. O yüzden bu karakterle ilgili şeyleri de almak istedim görünce ama olmadı. Neyse, üzülmüyoruz. İlla ki Selin Hobonichi şey Amazon Japonya siparişi oluşturur tekrar. Orada alır. Neyse. Dediğim gibi bir bu var. Şimdi bunu birlikte deftere takarız. Ben hiç öyle bekleyemeyeceğim yani daha sonrayı. Ee, bir de bu yapışkanlı not kağıtları var. Böyle hepsinin farklı yerlerinden. Yani bunlar şu zaten hani kullanılır, bir şeyler yazılır da bunlar süs püsü için. Şöyle yapınca da çok tatlı gözüküyor. İnternet sitesinde de fotoğrafları vardı. Ee, biraz onlardan ilham alıp defterimi biraz şöyle süsler, renklendiririm dedim. Bunu da o yüzden aldım. Ve önce şununla başlayalım. Ee, bu biliyorsunuz ki şunları almıştım Hobonichi'den yine. Yani Amazon Japonya üzerinden Hobonichi markasına ait. E, Drawer Pouch olarak geçiyor. Telaffuzu mutlaka <laughs> yanlış yapıyorumdur. Ama bu şekilde geçiyor. Ee, onların da boyutları var. Mesela bu ikisi small boyutta olanı. Ee, şunun adını hatırlayamadım. Hangisiydi acaba? Şunlar da yazar mı? Yazar da. İngilizce'de yazaydı iyiydi. Neyse.
İngilizce yazmıyor arkadaşlar. Neyse, bakarsınız, bulunur. Aşağıya da eklerim unutmazsam. Ee, bu da cüzdan gibi olanı. Ama birçok birçok kullanım şeyi var. Ee, bu da Anne olarak geçen ebatı. Şimdi önce şununla başlayalım. Bunu e, ben daha önceden alışverişlerde eklesem mi eklemesem mi çok böyle kararsız kalıyordum. Daha sonra, daha doğrusu ekliyordum. Sonra sepet tutarı çok oluyordu. Benim limitimi aşıyordu. Yani bütçemi. Ondan sonra ilk gözden çıkardığım şey bu oluyordu. Ee, bu sefer zaten siparişi bu ikisi için verdiğim için direkt gözden çıkarılmayacaklar da bunlardı. Ee, cüzdan olarak aldım ben bunu ama eğer ki tekrar bir bütçe oluşturursam yine alırım ve belki kırtasiye ürünleri için bir şeyler yapma fikrim var. O zaman da kullanırım. Ee, bunu Elif almıştı benden önce. Elif de bu rengini almıştı. Bunun da içi çok tatlı bir pembe. Ee, bunu da şimdi Nisa aldı. Onun olduğu için açamıyorum ama içini e, görmeniz lazım. Ben onun içini çok beğendim. Bunun da içi çok güzel. Burada tabii kartlar, kimlikler falan filan bir şeyler var. Ee, para <laughs> çok olmasa da bir para var. Hemen bunu yerleştirdim tabii. Ee, Elif özellikle belirtmişti, Selin hangi desenden alıyorsan şu olanı al diye. Ee, ne kadar kullanırım, kullanışlı olur bilmiyorum ama ben de onu dinledim ve ondan aldım. Şurası da çıt çıtlı mı? Çıt çıtlı gibi gözüküyor ama çünkü şeydi, ha evet, bunu böyle çantanızın, e, kol çantanızın mesela taşıma sapı var ya, o kısmına takıp içine doğru sarkıtabilirsiniz çantanın ve hop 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 kolayca çıkarıp kullanabilirsiniz. Kullanışlı şeyler. Ben bu e, kırtasiye sevdası bende çocukluktan beri var da düzenleme şeyi de ayrı bir merakım. O yüzden yani düşüyorum bunlara ya. Yapacak bir şey yok. Kullandığım için de hakkını vererek üzülmüyorum bu tarz şeylere paramın gidiyor olmasına. En azından <laughs> e, ilgilendiğim şeylere gidiyor. Bu arada bu deseni de ben çok seviyorum. Elif hiç sevmedi ama bence çok güzel. Böyle göz yanılsaması var ya. Hayali bir bahçe, çiçekler falan. Ee, şeyde neydi? Dreaming Garden bunun adı. Bu desenin. Ben seviyorum.
Bunu da aynı şekilde aldım. Bunu aslında çok alasım vardı bu desende. Ama Elif o kadar <laughs> sevmiyordu ki o sırada. Benim de e, kararsız kalmama sebep oldu. Sonra onu aldıktan sonra dedim ki tamam. Bu sefer de bundan alabilirim. Ve aldım. Ne kadar uzun anlattım. Neyse. Bu da şöyle oldu bunu alışım. Ee, ben Wix'imin deri kılıfını sattım. Galen'den aldığım deri fermuarlı olan kılıfı sattım. Çünkü onu artık kullanmıyordum ve e, aslında Hobonichi'nin kendi deri mi bilmiyorum ama benzer fermuarlı bir kılıfı var. Onu mu alsam diye düşünüyordum. Sonra dedim ki ben sadece Hobonichi ile kullanacağım bir kılıf istemiyorum. Çünkü sıkılıyorum o kılıfı kullanmaktan ve sonra o kılıfı başka bir şeyle kullanasım, yani kullanma imkanım olmuyor. O kılıf Hobonichi'ye özel olduğu için, daha doğrusu Wix'e özel olduğu için başka bir defterle vesaire herhangi bir şeyle kullanma imkanım olmuyor. Ben de dedim ki o zaman her şeye uyarlanabilir bir şey alayım ve bunu almaya karar verdim. Normalde bunu sevmiyordum. Bunu da sevmeme sebebim tam açılmıyor oluşu. Aslında tam açılsa şunlar gibi bence biraz daha güzel olurlardı. Şöyle açılıyor olsa. Ama yine de şahane. Ee, bunu da içine Wix falan koyabiliyorsunuz ama şuradan alalım. Hobonichi A altı da sığıyor. Biraz da o yüzden aldım. Hani Wix'i kullanmak istemesem A altımı koyarım. Bu kılıfla sığmayacak şimdi. A altıyı koyarım. Başka bir şey koyarım. Travelers'ımı koyarım. Ne bileyim bir şuradan alayım. Şöyle bir Midori defter koyarım. Stickerlarımı düzenlerim vesaire. Yani bir şeyler için rahatlıkla kullanabilirim diye düşünüp bunu aldım. Bence iyi de yaptım. Ee, şimdi biraz işlerim var. Şey yapamam büyük ihtimalle ama e, bunun içine bugün fırsat olursa bugün, olmazsa da yarınki videoda birlikte düzenleyelim istiyorum. Şimdilik bunu kenara kaldırıyorum ve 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 buna geçiyorum. Çünkü bunun artık Şu kılıfını değiştirelim. Bu da bu senenin şeyi, deseni aslında. Bunu da çok seviyorum ben. Burada da çünkü tavşanlar, işte unicornlar, atlar falan filan çok güzel desenler var. Ee, dönüşümlü kullanırız. Bunu şimdi iki aydır, üç aydır hatta Aralık'tan beri dersek kullanıyorum. Ne kadar olduğunu bile unuttum. Bir de Eylül'de aldım ya. Tabii bana sıkılma belirtileri geldi. Şimdi bakalım. Biz Nisa'yla şey yapamamıştık, bir bilememiştik. Bu arada bunun iki şeyi var, seçeneği var. Ya böyle ortada figür bir tane büyük olarak var. Ya da böyle o figürden küçük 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 olanlar var. Ee, hangisini alsak falan diye kararsız kaldık. Hatta <laughs> Nisa bana dedi ki kendine ne alıyorsan bana da ondan al. Topu da bana attı gitti. Defter ikimizin de ajandası şey sarı. Onda e, yıldızlar gözükür mü? Şu nasıl olur falan diye böyle bir bilemedik. Şimdi göreceğiz. Ta-da-da-dam. Güzel oldu. <laughs> Ya şuna bakın, poposuna bakın, kuyruğuna. Donu çok tatlı ya. Don, bayağı don bu. Çok tatlı. Ben bunu çok sevdim. Vallahi bugün bunlar sayesinde bir içim açıldı. Bundan da utanmam gerekiyor. Bazen böyle bir kararsızlık yaşıyorum böyle bir şeye sevinince ama. Neyse. Şurayı da hemen açalım. Tada! Çok güzel. Tamam. Şimdi şunu kaldırmam lazım. Hoppa. Nerede benim kılıf şimdi? Hı. Wix için de bayağı oldu bu arada ya. Bakın şeffaf. Şu pembe desenli olan var. Dümdüz şeffaf olan var. Şimdi bu yeni gelen var. Bir de bu var. Bunu da buraya koyalım. Böyle çıktıkça bir şeyler alacağız ve koleksiyonumuz büyüyecek diyelim.
Ne istiyorum ama biliyor musunuz? Yok o da yani. Bu istiyorum da beni duyan yok. Şu A altı için de böyle direkt deftere takılacak desenli şey istiyorum ya. Şeffaf kılıflardan istiyorum. Çünkü şu o kadar çok şişkin bir şey ki. Aslında küçücük bir defter. Boşu boşuna şişiriyor. Aslında oralara hiçbir şey de koymuyorum. Şey yapacağım büyük ihtimalle. Midoli'nin şeffaf kılıfları var ya. A beşi kazına oluyor mesela. A altısı en son Amazon Japonya'da şey yoktu. Kokuyo'nun falan vardı. Bir onları tarayacağım, bulacağım. A altı bulursam öyle başka markanın buna uyan bir araştıracağım. Ee, ondan sonra bunu ondan alıp direkt öyle kullanmak istiyorum. Keşke mesela şu desenliden, şu desenliden falan buna direkt takabiliyor olsak. Hatta geçen gün kılıftan sıkılıp buraya şeyi koymuştum. Bu Wix'le birlikte gelen cep var ya, onu koymuştum ki bu page keeper'ı falan ona tak takabileyim diye. İyi de oldu hatta, takalım. Direkt bir kılıfa ihtiyaç duymadan böyle kullanabiliyorum. Hı. Çünkü şu lastiği ben çok seviyorum ve kullanıyorum. Ee, bir tane daha yapıp bunu da kullanmak istiyorum. Aa, bu tavşanla bu tavşan çok güzel oldu. Bunu ona mı alsam? Hmm, çok tatlı oldu tavşanlar. Bakar mısınız? Takabilirsem bakarsınız tabii. <laughs> Ay, ne kadar tatlısın sen. Bugün beni mutlu ettin. Teşekkür ederim. Bu arada bunu da sevmiyorum. Yani sevmiyorum değil de fazla geliyor diyorum da. Biraz önce mesela video başlamadan önce Amazon Japonya'da yine şeylere bakıyordum. Bunun farklı şeylerine, şu içtekinin farklı e, çeşitlerine bakıyordum. Bu da böyle bir çılgınlık. Ne yapalım? Şimdi ben şurayı bir toparlayıp işlerime döneceğim. Arada tekrar şey olursa ses veririm size. Görüşürüz.
Şimdi şöyle bir durum güncellemesi yapmaya geldim. Biraz önce yemek yedik, çay içtim falan. Ee, pek bir şey yapmadım gündüz. Çalışmaya çalışmak dışında pek bir şey yaptığım söylenemez. Ee, sol tarafımdaki bu yığın da böyle durmaya devam ediyor. Madem bilgisayardasın, bunlar niye burada derseniz, bunları buradan kaldırınca niyeyse bir mutsuz oluyorum. Şey yapmasam da, böyle ellemesem de, hiçbir şey yapmasam da bunlar burada dursun istiyorum. Hatta ara ara işte yan sekmelerde Amazon Japonya falan açılıyor. Oradan bir şeyler bakılıyor. Eldeki <laughs> defterlerle ölçü karşılaştırılması yapılıyor. Çünkü orada her şey e, işte Japonca olduğu için ve inçlerle yazılı falan filan böyle bir karmaşa olmasın diye sürekli ona da bakıyorum. O yüzden burası ara ara dağılıyor. Ee, ama dediğim gibi sürekli elimin altında bir şeyler duruyor. Mesela şu Travelers'ın buradaki lastiğine e, bunu takmıştım ben. Sonra o kadar zor geliyor ki her seferinde bunu açmak. Ondan önce bu vardı. Bu çok daha pratikti. Tekrar buna göre bir şeyler yapacağım. Ee, o arkaya kendim yaptığım pencil board'u da değiştirdim bu arada. Hadi onu da göstereyim bonus. Sıkıntılı ruh halimi anlatacak görseller seçerek renk olarak özellikle bir bunu yaptım. Bir tane daha yaptım. O şu an yanda şeyin, e, çekmecenin içinde kaldırdıklarımın yanında. Şu an bunu kullanıyorum çünkü diğeri daha böyle bir yaz teması. Ama her seferinde bu lastiği buradan çıkarttak bu iş yaş olmayacak. Türkiye'de de şu an satan bulamıyorum. Amazon Japonya'da da yoktu en son. Şundan bahsediyorum. Ee, bir bakacağım tekrar bulursam. Yani hepsine keşke ayrı olsa daha iyi olur gibi. Ay neyse işte böyle. Böyle minik dertler yine. Ee, şunu da hiç doldurmadım daha. Buna yarın bakarız bence ya. Bu video serisine devam edebilirsem yarın bakarız. Bu akşam da bir şeyler yaparsam bu videoya eklerim. Ekleyemezsem de burada vedalaşırız. Şimdilik bu kadar.